Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar ve oğlak burcunu dinlemek isteyenler. Lydia Astroloji ben Emriye. Ağustos ayı burç yorumunuzla karşınızdayım. Tek solukta söyleyebildiğim için kendimle gurur duyuyorum. Evet, 1-2 Ağustos'la beraber Mars ve Jüpiter'in, pardon, Mars'ın ay düğümleriyle bir açılanması var. Burada diyor hemle kardeşlerim arasında ya da işte akrabalar arasında köprü olayım ben, işte bir şekilde sorun çıkmamasını sağlayayım derken kendi sağlığınızı ihmal edebilirsiniz. Aynı zamanda çalışma arkadaşlarımın arasındaki dengeyi kurayım, aman o ona bir şey demesin, iş yürüsün yeter ki ben yapayım derken burada iş noktasında ise birazcık daha böyle tatlış bir etki alabilirsiniz. Hani böyle iş arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz ama yani yine de sağlığınızı ihmal ettiğinizi, bir şeylerle ilgilenirken sağlığınızı aksatabileceğinizi, aksattığınızı vurgulayan bir gökyüzü hakim Ağustos ayında. 4 Ağustos'ta bir yeni ay yaşanıyor. 8. evinizde düşmanlarınıza bir selam çakıyorsunuz. Daha doğrusu düşmanlarınızı fark etmeye başlıyorsunuz. Burada aynı zamanda yine sağlık vurgusu oluyor burada. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sağlıkla alakalı konulara dikkat edin. Önemseyin bu konuları diyebilirim. Arkadaş çevrenizle alakalı önemli kararlar alacaksınız. Yani karar almazsınız yeni ayda ama arkadaş çevrenizle alakalı da toksik durumları bir gözden geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Gizli saklı durumlar, birbirinin arkasından iş çevirme, dedikodular yavaş yavaş fokurdamaya başlayabilir. Gün yüzüne çıkmaya başlayabilir sevgili arkadaşlar. 6 Ağustos'la beraber Merkür retro hareketine, geri hareketine başlamasıyla beraber arkadaşlar artık böyle bıdı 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 o dedikodular gündeminizde olabilir. Bu dedikodularla savaşmak durumunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda burada bolca seyahat etmek isteyip planlayıp seyahate çıkma konusunda birazcık ertelemenizi gerektiren durumlar içerisinde bulabilirsiniz. Çünkü oğlakların her zaman işi ve kariyeri ön planda. Ağustos ayında da böyle sorunlarla karşılaştıkça, aileyle alakalı, ilişkilerle alakalı sorunlarla karşılaştıkça kariyerine daha çok sarılan, işine daha çok sarılan oğlak burçlarıyla karşı karşıya olacağız arkadaşlar. 10-14 Ağustos tarihleri arasında Venüs ve Ay düğümleri arasında bir açılanma oluyor ki bu tarihte geri dönmediyse, hani eski aşklar, Merkür Retrosu da var çünkü. Geri dönmediyse bu tarihte toksik moksik ne varsa uzakta yakında böyle bir anda eski sevgililerden geri dönüş yaparken bulabiliriz. Sadece eski sevgililerden mi geri dönüş olacak? Siz de birilerinin eski sevgilisiydiniz neticede, değil mi sevgili oğlaklar? Sizin de böyle içten içe içinizin kıpır kıpır olduğu, ya şu ne yapıyor ki bir yazsam mı diye böyle bir yoklamak istediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Karşı tarafı çok umduğunuz gibi bulamayabilirsiniz. Çünkü toksik bir etki var gökyüzünde, hakim olan bir etki var. O yüzden böyle canınız sıkılabilir. Eğer sizin inisiyatifinizde olan bir eski Eski konuların açılması gündemi varsa bunları açmamakta fayda var. Mevcut ilişkilerde de bu arada eski konular, eski sorunlar gündeme gelebilir, toksik konular. 14 Ağustos'la beraber Mars ve Jüpiter artık kavuşum yapıyor. Yani bu durumlar ortaya çıkarsa ve bunu bile bile hani biraz, biraz bile bile lades diyen oğlaklar için sorunların büyüyebileceğini söyleyebilirim. Yine oğlaklar için ben burada sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini vurgulayan bir gökyüzü olduğunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Çünkü ne kadar ne yaparsanız yapın sağlığınızı ihmal etmek size işten gelmiyor. Evet sevgili oğlaklar, sağlığınızı ihmal etmeyin neticede. 19 Ağustos'ta bir Kova burcunda dolunay yaşanacak arkadaşlar. Para evinizde, işte burada artık böyle kontrol elinize geçmesi gerekiyor. Burada parayı harcamak isteyeceksiniz. Böyle aman vur pat, bu zamana kadar bekledim ettim de ne oldu deyip parayı harcamak isteyeceksiniz. Aman diyorum, dikkat edin. Borçlar gündeme gelebilir, işte vergiler, borçlar vesaireler, atladığınız konular. Hele ki bu retro döneminde zaten birisine borç verip borç alma gündemleriniz olmasın. Hani böyle umduğunuz gibi olmayabilir. Ay trafikte vesaire dikkat etmelisiniz. Ay ben artık bunu aldım başıma alıp gideyim derken böyle dalgınlıkla trafikte böyle aman diyorum dikkat edin, kazalar vesaireler de olabilir. Çok dikkat etmekte fayda var buna da. Ve burada bir önemli durum daha. Bazı oğlakları biz biricikli durumlar içerisinde kalırken bulacağız. Yani bazı oğlakları çok kararlı olan, istikrarlı olan, disiplinli olan oğlakları çok basit konularda kararsız bulabiliriz bu dolunayla beraber. İşte bu dolunay size kararsızlıklarınızla yüzleşmeniz gerektiğini de vurguluyor aynı zamanda. Hani ne konuda kararsız kalıyorsun ya da ne konuda çok net kararlar aldın ki bu konuda artık kararsız kalıyorsun. Yani birazcık böyle kendi içinizde olduğunuz, kendinizi sorguladığınız bir süreçte olacaksınız sevgili oğlaklar. Satürn etkisi de olacak. Uranüs etkisi var, Satürn etkisi de var. Yani o eski kaybettiğiniz kontrolünüzü, disiplininizi tekrar elinize almanızı isteyecek bir dolunay olacaktır bu. Bu dolunayda değil ama 21 Ağustos'taki Güneş ve Neptün arasındaki açılanmayla beraber eski aşklar tekrar gündemde olacak. Yani bu zamana kadar dönmediyse tekrar bir geri dönüş olabilir eski ilişkilerden, romantik ilişkilerden, toksik ilişkilerden. Çok da böyle hani tatlış ilişkilerle yüzleşmeniz olmayacak. Aynı zamanda bu böyle bir iş arama serüveninizde bir türlü yanıt gelmeyen bir işten size yanıt gelebilir, iş teklifi alabilirsiniz, yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, hoşunuza gidecektir bu. Değerlendirirsiniz, değerlendirmezsiniz, size kalmış. 22-23 Ağustos'la beraber hem Güneş, Plüto, hem Şiron, Merkür, hem Mars, Venüs arasında bir açılanma var.
Burada yine sağlık vurgusu var. Yine sağlık vurgusu olmakla birlikte bu kez aileyle alakalı konularda da ailenizin sağlığıyla alakalı da gündemleriniz olabilir arkadaşlar. Ve burada eskiye dair ne varsa artık bu 23 Ağustos'tan sonra 29 Ağustos'a giderken o 6 günlük bir haftalık süreçte böyle eski de kapanmayan, çözümlenmeyen, bir türlü sürekli temcit pilavı gibi gündeme gelen konularla alakalı böyle bir bir hepsinin ortaya çıkacağı, işte işle alakalı olur, arkadaş çevrenizle alakalı olabilir, eski ilişkinizle alakalı olabilir, eski bir flörtünüzle alakalı olabilir. Yani bir iki gün konuşup böyle toksik bir şekilde konuşmayı kestiğiniz ya da ghostlandığınız kişilerden geri dönüşler olabilir. Tuhaf bir gökyüzü hakim burada sizin için. Yani sizde böyle disiplin, istikrar vurgusu, ciddiyet vurgusu oldukça hayatınızda böyle istemediğiniz, çok da normalde uğraşmayı tenezzül etmediğiniz konularla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. 29 Ağustos'tan sonra artık alacağınız her karar sizin için kalıcı olacaktır arkadaşlar. Bunu bir söyleyeyim öncelikle. Yani burada bir rahatlayacaksınız eğer böyle kurtulmak istediğiniz bir şey varsa. Özellikle bu tarihleri 29 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında böyle ne varsa gel kardeşim senle bir oturup konuşalım deyip oturup konuştuktan sonra bir daha o kişi sizinle yani çok kalıcı olur yani. Buralarda alacağınız kararlar, yapacağınız adımlar, atacağınız adımlar kalıcı olacaktır. Bunu bilerek hareket etmenizde fayda var. Evet sevgili oğlaklar, benim sizler için Ağustos ayı yorumu bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarım Lydia Astroloji, TikTok, Instagram. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Aşağıya da yorum yapabilirsiniz. Danışmanlık satın almak isterseniz linki aşağıda Shopier hesabım var. Oradan danışmanlık satın alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.